Değerli hemşerilerim, burası Tokat'ın merkezi, burası yaşam alanı, ailelerin meskun alanı, yani güvenli yaşam alanı olarak tarif edilen bir bölgedeyiz. Öyle olması gereken bir yerdeyiz. Burası Yeşilırmak Mahallesi. Yoğunluklu olarak Bektaşi kardeşlerimizin yaşadığı bu semti barların ve pavyonların yoğunlaştırıldığı bir bölge haline getirmek doğru bir idarecilik anlayışı değildir. Ne barın karşısındayım ne pavyonun karşısındayım. Ama seçilen mekanın yanlış olduğunu haykırarak söylüyorum. Bu bölge meskun alan, bunun için uygun bir alan değildir ve bu kardeşlerimize yapılan bu zulüm de adil bir davranış biçimi değildir. Buradaki işletme sahiplerinin tamamına da sesleniyorum, idarecilere de sesleniyorum. Şehrimizin dışına gitsinler. Müşterileri varsa ticaretlerini yapsınlar. Hiçbir sorunum yoktur. Ancak buraya otobüsle gelen turistin oturup içki içebileceği, bira içebileceği bir restoran yokken meskun mahalde Bektaşi kardeşlerimizin yaşam alanı olarak tercih ettikleri Yeşilırmak Mahallesi'nde 5-6 pavyonun birden yan yana oluşu çok manidardır ve asla tesadüf değildir. Göreve geldiğimizde ilk yapacağımız şey meskun mahallelerde bu gibi işletmelerin varlığına son vereceğiz. Bunlara yer tayin edeceğiz ve onlar da orada hizmetlerini vermeye devam edecekler. Adalet bunu gerektirir.